Serkan'ın villası öğlen. Sahte aile, markete çıkmak için arabaya biniyor. Anne, baba ve kız kardeş rolündeki üçlü kapıyı arkalarından kapatıp uzaklaşır. Kapı kapanır kapanmaz, kırmızı ışıklı maskeli gizemli figür sessizce arka kapıdan içeri süzülür. Elinde küçük bir sprey şişesi tutuyor. Salonda televizyon izleyen Caner, hiçbir şeyden habersiz. Figür gölge gibi yaklaşır ve bir anda yüzüne spreyi sıkar. Caner gözlerini açmaya fırsat bulamadan yere yığılır. 5 dakika sonra, gizemli figür Caner'i omzuna alıp dışarı taşır, kendi arabasına yükler. Sonra eve geri döner. Her odayı tek tek gezip benzin serpiyor. Çakmağı çaktığı anda alevler bir anda bütün mekanı sarar. Figür hızla arabaya biner ve uzaklaşır. Aynı dakikalar cadde. Serkan eve yaklaşırken gökyüzüne yükselen dumanı fark eder. Arabayı kenara park etmeden fırlayıp koşmaya başlar. Caner içeride. Hayır. Alevlerin önüne geldiğinde dizlerinin üstüne çöker. Çığlık atar. Kürşat, sen mi lanet olası? Melda'dan sonra Caner'e de mi el attın? Yeter artık. Gece Mihri'nin evi. Pencere sessizce aralanır. Kırmızı ışıklı maskeli figür içeri süzülür, ayak sesleri bile çıkarmadan Mihri'nin yatak odasına ilerler. Cebinden kırmızı sprey boya çıkarır ve duvara büyük harflerle yazar. Yaşıyorum bebeğim. Yakında tekrar benim olacaksın. Kapıyı aynı sessizlikte kapatıp karanlığa karışır. Sabah Mihri'nin yatak odası. Mihri gözlerini açar. İlk gördüğü şey duvardaki yazı. Çığlık atar, titreyerek duvara yaklaşır. Boya hala taze. Zerrin panik içinde kızının yanına koşar. Mihri titreyerek fısıldar. Davut, Davut yaşıyor, beni almaya geliyor. Kundaklanmış villanın külleri arasında yanmış bir sedye. Serkan dizlerinin üstünde, elleri is içinde. Gözleri kan çanağına dönmüş, dişleri sıkılı. Kürşat, bu savaş bitti. Seni bulacağım ve bu sefer gerçekten gömeceğim. Kamera yavaşça yükselir. Uzakta, karşı apartmanın çatısında kırmızı ışıklı maskeli figür dürbünle izliyor. Maskenin altından soğuk bir kahkaha yükselir. İkiniz de tam istediğim kıvama geldiniz, şimdi asıl oyun başlıyor. Duvardaki kırmızı yazı ve yükselen alevler üst üste biner. Ekran kararır.
Kürşat'ın evi gece. Kapı öfkeyle yumruklanıyor, neredeyse menteşelerinden fırlayacak. Ece tedirginlikle kapıyı aralar. Serkan beklemiyor bile, omzuyla zorla içeri dalıyor, Ece'yi kenara itiyor. Kürşat, dışarı çık lanet herif. Kürşat sesi duyar duymaz koşarak gelir. Sen misin ulan şerefsiz? Bir yumrukla Serkan'a saldırır. İkisi salonun ortasında birbirine girer. Yumruklar havada, kan sıçrıyor, mobilyalar devrilip parçalanıyor. İçeriden, kavga seslerini duyan Melda titreyen elleriyle koltuğundan kalkar. Aylar sonra ilk kez ağzından sözcükler dökülür.
Durun. Ama kimse duymaz. Mutfağa yönelir. Çekmeceyi açıp Kürşat'ın silahını alır, elleri hala titriyor. Salona döndüğünde herkes dona kalır. Melda konuşuyor. Silahı havaya kaldırıp ateş eder. Pat. Melda, kısık ama kararlı bir sesle. Yeter. Serkan'a döner. Defol git buradan. Bir daha adımını atarsan seni vururum. Ece, Kürşat, Şule gözyaşları içinde baka kalmış. Melda konuşuyor, Allah'ım, kızım konuşuyor. Ama Serkan gitmekte direniyor. Bir adım atar. Ben vazgeçmem. Melda bu sefer silahı kendi şakağına dayar. Sesi buz gibi. Madem kendi canını önemsemiyorsun, ben sıkarım kafama. Git, yoksa tetiği çekerim. Serkan yerinde donup kalır. Silahın namlusu Melda'nın başında titriyor. Kürşat yalvarır. Melda, yapma. Serkan çaresizce geri çekilir, kapıya doğru sürüklenir. Bir daha dönüp bakmadan dışarı çıkar. Kapı kapanır kapanmaz herkes Melda'ya sarılır. Ağlaşırlar. Melda titreyerek silahı yere bırakır. İlk kez gülümser. Artık korkmuyorum. Aynı saatler bilinmeyen bir ev. Caner gözlerini açar. Her yer karanlık. Kapılar, pencereler kilitli. Başı zonkluyor. Kolunda yeni bir iğne izi. Karanlıkta oturan gizemli figür, kırmızı ışıklı maske takıyor, boğuk bir sesle konuşur. Panzehir verdim, Caner, hafızan geri geliyor. Yavaş yavaş hepsini hatırlayacaksın. Caner başını tutar, gözleri fal taşı gibi açılmış. Ben, kimim? Masada eski bir fotoğraf albümü açık duruyor. İçinde Davut'la çekilmiş gençlik fotoğrafları. Caner bir fotoğrafı eline alır. Elleri titrer. Davut, bu adam, ben, niye hatırlıyorum? Son sahne. Caner albümü göğsüne bastırır. Gözlerinden yaş süzülür. Karanlıkta kırmızı ışıklı maske parlar. Fısıltı. Hoş geldin, eski Caner, artık oyun gerçekten başlıyor. Melda'nın havaya ateş ettiği an ile Caner'in hatırlamaya başladığı gözler üst üste biner. İki silah sesi yankılanır. Ekran kararır.